Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Yılbaşı tarifler serisimin ikinci tarifi. Bugün tatlı yapıyoruz. Evet, bakalım malzemelerden anlayabilecek misiniz? Katmer yapıyoruz. Baklavalık yufkadan katmer. Çok güzel oluyor ve çok pratik oluyor. Önce katmerin kremasını hazırlıyoruz. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı sütümüzün içine bir dolu dolu kaşık irmiğimizi koyuyoruz. Tepelemeye dolu oluyor. Tam ben dolduramadım diye biraz daha alıyorum. Ve bunu koyulaşana kadar aygazımızda pişiriyoruz. Evet, irmikle sütümüzü pişirdik. Bakın gayet koyu bir kıvam oldu. Vaktiniz varsa bunu akşamdan yapıp bekletip sabah da yapabilirsiniz. Şimdi bir tane yufkamızı alıyorum tezgahımızın üstüne. Şöyle yapalım. Şimdi bir de tereyağım vardı. Tereyağı erittim. Ondan çok az sürüyorum. Evet, ikinci yufkamı alıyorum. Ve onu da üstüne tereyağı sürüyorum. Ve şeker döküyorum. Ben bunu kare yapacağım için gözümle böyle bir kare tercih yaptım. Çizdim. O karenin içine gelecek gibi 3 tatlı kaşığı toz şeker koyuyorum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı da toz fıstık koyuyorum. Ve bu yaptım. Kaymaktan koyuyorum. Kremadan koyuyorum. Dediğim gibi ben gözümde bir kare yer planladım. Onun içine gelecek gibi ve aralarında da kaymağım var. Kaymağımdan koyuyorum. Biraz tat versin diye.
Ve kıyılarını birazcık tereyağla yağlıyorum. Ve üstüne iki katlı yufka koyuyorum. Şöyle ellerimle hafif bir bastırıyorum. Ve tekrar bohça şeklinde yapacağım için tekrar kıyılarını tereyağla yağlıyorum. Ve şimdi bohça şeklini vereceğim. Bakın katmerimiz hazır. Bir tanesini yaptım. Daha net açısı az önce gözükmediğini fark ettim ve daha net açısının gözükmesi için kameranın yönünü değiştirdim. Ve şimdi bir tane daha yapıyorum sizlerle. Baklavalık yufkamın bir tanesine gelişi güzel yağımı sürüyorum. İkinci yufkamı koyuyorum. Tekrar ona da biraz hafif. Çok yağ sürmenize gerek yok. Baklavalık yufka zaten yağlı bir yufka ve diğer katlarına da sürecek olduğunuz için zaten yeterince yağlı oluyor. Üstüne 3 tatlı kaşığı. Dediğim gibi gözümde bir yuvarlak çiziyorum. Ya da bir kare diyeyim. O karene olacak şeklinde 3 tatlı kaşığı toz şekerini döküyorum. Ve yaptım. Kremadan da koyuyorum. Tabi bu gerçek hamur tutularak da katmer yapılıyor ve daha da lezzetli oluyor ama tabi benim gibi vakti olmayanlar için bu da en az o kadar lezzetli oluyor. Aralarına da normal kaymak koyuyorum. Biraz lezzet versin diye.
Evet ve şimdi iki kat yufka alıyorum. İki kat yufkamı koyuyorum üstüne. İstiyorsanız tek tek koyup tekrar yağlayabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum ve hafiften elimle böyle bastırıyorum. Ve kıyılarını bol bol yağ sürüyorum. Bunu böyle vaktiniz varken hazırlayıp buzluğa atıp istediğiniz zaman buzluktan çıkartıp pişirebilirsiniz de. Ama o zaman tavada değil de fırında pişirmenizi tavsiye ederim. İlk başta bu kadar burada katlıyorum. Hafif bastırıyorum. Sonra böyle yine hafif bastırıyorum. Buradan ve buradan. Bakın. Baklava yufkalı katmerimiz hazır. Bakın. Önce böyle koyuyoruz. Sonra kızarınca tersini çeviriyoruz. Bakın. Katmerlerim hazır. Şimdi ben katmerlerimin 3 tanesini pişirmek için bırakıyorum. Kalanları nemi yapıyorum. Böyle koyuyorum. Üst üste ve 4 tane oldu. Bakın 3 tanesini de pişirmek için bırakıyorum ve şunları böyle koyup buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve doğru derin dondurucuya atıyorum. Dediğim gibi bunları pişirirken bunları biraz buzdolabının aşağı altına indiriyorsunuz. Sonra tepsiye koyup fırında pişiriyorsunuz. Güzel şöyle yapışmaz bir tavanız varsa aygazda da pişirebilirsiniz. Ama fırında daha garantili oluyor. Böyle bunlar da fırına buzluğa gitmeye hazır. Bunlar da bizim akşam tatlımız.
Nasıl yani?